Bu neden oy bölmek olsun ki? Biz C H P'ye, altılı masaya oy vermek zorunda neden olalım?
Bence yediler. Gayet güzel konuşuyordu aslında. Yani sosyal medyaya da verilen algıdan dolayı adamın çekildiğini düşünüyorum.
Girseydi seçime kardeşim, derdiniz ne sizin? Muharrem'le alıp veremediğiniz ne?
De C H P şimdi H D P ile birlikte olduğu için hep İnce'ye yönlenmişti oylar.
Kimin işine yararsa o vardır arkasında.
Şimdi sen Kılıçdaroğlu'sun, ne cevap vereceksin? Ben vatandaş olarak soruyorum, cevabını çıksın açıklasın. Böyle Halil İbrahim sofrasıyla çağırmayla bu iş olmuyor kardeşim.
İnsanlar aslında mantıklı düşündüğünüzde düşünüyor ki C H P'ye gider diye düşünüyorlar. Fakat inat olarak A K P'ye vereceğini söylüyor.
Gençler aynen şunu söyledi. Şunun gibi yakışıklı, boylu boslu gençler. Abi biz reise vereceğiz dediler ve Muharrem İnce'ye vereceğiz dediler.
Ama şu an bütün oylar Tayyip'e gidecek.
Oyumu İnce'ye verecektim. O adaylıktan çekildiği için oy kullanmayacağım ben şu an.
Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini tamamen komplo olarak değerlendiriyorum. Ve büyük ihtimalle bu benim şahsi görüşüm, bu C H P'nin bir oyunuydu. Fakat başardılar. Kaybedeceklerini anladıkları için e, Muharrem İnce'ye oyun yaptılar. Oylar bize gelir mi diye, ama gelmeyecek, ona e, kızan insanlar oy vermeyecekler. Muharrem İnce'ye yazık oldu. Ben şahsen vatandaş olarak bunu düşünüyorum. Ben Muharrem İnce değilim, C H P'li değilim ama üzüldüm yani. Şahsen onun gitmesine üzüldüm yani. İsterdim ki seçimlere girsin. O da e, vatandaşın sevdiği kadar neyse oyunu alacaktı ama C H P'nin bir komplosuydu bu. Kusura bakmasınlar. E, zaten burada miting alanlarında da kaybettiklerini anladılar. E, Muharrem İnce'ye çok üzüldüm. Yazık oldu vatandaş olaraktan. Ben bunu söylüyorum.
Kumpas mı düzenlediler?
Kumpas. Bakın bu yarın, bunu belki reis de açıklar kendisi veya kendileri de açıklayacak. Tamamen kumpas. Tamamen kumpas. Kendisi de söyledi zaten. Ne dedi? Benim kellemi dedi çıkarmışlar oraya koymuşlar. Tamamen FETÖ'nün bu oyun dedi. FETÖ'nün arkasında kim var kardeşim? FETÖ kimi yönlendiriyor? H D P kimi yönlendiriyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasındalar. Bütün tamamen kumpas. Yarın ne olacak? Pazartesi gün bu iş çözülecek, bitecek. Her şey ortaya çıkacak ama yazık oldu. Ben vatandaş olarak üzüldüm. Muharrem İnce'ye üzüldüm.
Deniz Baykal'a düzenlenen kaset kumpasıyla Muharrem İnce aynı gün.
Aynısı. Aynısı kardeşim.
Tarih olarak da aynı.
Bakın aynısı Kılıçdaroğlu. Bakın bir araştırın. Siz basın mensubu olarak bir araştırın. Bulunan yüz otuz beş yüz kırk milletvekilinin seksen beş doksan tanesi zaten e, kendi yandaşı Alevi vatandaşlar, sıkıntı yok. Biz Alevi, Kürt, Türk diye ayırmıyoruz. Bakın güvenliklerini araştırın. Kılıçdaroğlu'nun on bir tane güvenliği var. Nereliymiş bu insanlar? Bir bakın. Meclise bir bakın. Kılıçdaroğlu'nun yanındaki en yakını bütün Atatürkçüleri yok etti. Bütün Atatürkçüleri yok etti. Yahu sen Atatürkçüyüm diyorsun. Adam sana mecliste diyor ki siz Atatürk'ün itlerisiniz diyor. Bu ne demektir kardeşim? Sen bu adamın yanındasın hala. Ben şahsen Muharrem'e tamamen Kılıçdaroğlu'nun komplosuydu. Üzüldüm ben şahsen.
İsterdim ki Muharrem İnce yani hakikaten bana göre Atatürkçü bir insan. Ama üzüldüm. Vatandaş olarak üzüldüm ben buna. Niye üzüldüm? Girseydi seçime kardeşim, derdiniz ne sizin? Muharrem'le alıp veremediğiniz ne? Yıllarca bu bakın kendisi ne dedi? Bana dedi kırk beş günde yapılan şeyler ben kırk beş senede ben bunu görmedim dedi. Peki bu ne demektir? Yarın kendisi açıklayacak. Muharrem İnce bunu açıklayacak. Ne cevap vereceksin açıklarsa? Şimdi sen Kılıçdaroğlu'sun, ne cevap vereceksin? Ben vatandaş olarak soruyorum, cevabını çıksın açıklasın. Böyle Halil İbrahim sofrasıyla çağırmayla bu iş olmuyor kardeşim.
İnce'nin adaylıktan çekilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bence Tayyip'e gidecek oylar. Zaten e, Tayyip'ten geliyordu bence İnce'nin oyları. Böyle Atatürkçü, vatansever kişiler veriyordu yani İnce'ye. Bir de C H P şimdi H D P ile birlikte olduğu için hep İnce'ye e, yönlenmişti oylar. Ama şu an bütün oylar Tayyip'e gidecek.
Peki e, Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesi doğru mu sence?
Yani bence doğru değil ya. Kitlesi vardı bence. Bence bir yüzde beş falan vardı yani. H D P var. İşte Selahattin Demirtaş falan. Ne bileyim hep fotoğrafları var yani.
Şimdi Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini nasıl değerlendirmekten ziyade Muharrem İnce'ye yapılanlara önce bir bakmak lazım. Adam e, iki bin on sekiz yılında C H P'nin e, Cumhurbaşkanı adayıyken C H P'nin tarihinde hiç almadığı oyu aldı. Ve en sonunda da çıktı. O gece olanlardan sonra biliyorsunuz çok negatif şeyler söylediler ama çıktı, haklı olarak adam kazandı dedi. Ondan sonra da arada sıkıntılar başladı. Muharrem İnce C H P'nin içerisindeki dönüşüme engel olan, C H P'nin özünde kalmasını isteyen bir adamdır. Yani biz C H P'yi ne olarak biliyoruz? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir parti olarak biliyoruz. Ama Kılıçdaroğlu'yla başlayan iki bin on yılının, e, iki bin on yılının on Mayıs'ı hatırlarsınız. Kılıçdaroğlu'yla şeyi değiştirdiler, Baykal'ı değiştirdiler. Baykal daha milliyetçi, daha devletçi bir insandı. FETÖ'nün oyunlarıyla beraber bir kasetle başa geldi. Aynı şeyi Muharrem İnce'ye yaptılar. Mevcut kendisine atfedilen videolardan dolayı istifa etmedi.
Neden etti?
Öyle bir video yaptılar ki maalesef aileler de var bu işin içerisinde. Maalesef ailesinin onurunu, babasının onurunu kurtarmak için mecburen geri çekilmek durumunda kaldı. Yoksa Muharrem İnce bu işlere, bu e, rezilliklere şey verecek, e, he diyecek bir adam değildi. Kaybedeceklerini zaten çok çok iyi biliyorlardı. Hiçbir şekilde Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı, Cumhurbaşkanı seçileceğini, onu oraya koyanlar seçilmeyeceğini çok çok iyi biliyorlardı. Onların derdi başkaydı.
İnce de geriye çekilip ben Atatürkçüyüm kardeşim, bu partide FETÖ'cülere, bu partide P K K'lıların yeri yok filan dediği zaman e, adamı ayırdılar ve adam da gitti kendi partisini kurdu ve bizim kanaatimize göre beş buçuk altılık bir oyu vardı. C H P'nin içerisinde her zaman dört buçuk beş oranında entelektüel dediğimiz dünyayı okuyan bir kitle var. Bunlar zaten Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceklerini söyledikleri için bu oyların hepsi İnce'ye gidecekti. Fakat bu baskılardan sonra Kılıçdaroğlu geri çek, özür diliyorum, İnce geri çekildi. Kılıç, İnce'nin dünkü şeyini izlediyseniz açıklamasını, cümlesine başlarken aynen şu ifadeyi kullandı. Ben hayatım boyunca doğruya doğru, yanlışa yanlış dedim. Burada biz mesajı aldık. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Hangi parti kullanıyor? AK Parti kullanıyor. Biz burada mesajımızı aldık. Ama akabinde de şunu söyledi. Dedi ki devlet beni kollamadı dedi. Beni korumadı dedi. Sonra da şunu söyledi. Dedi ki İsrail merkezli porno siteleri benim başımı aldılar, şunu bunu yaptılar. Orada şunu söylemek istedi. Ben bu devletin bir vatandaşıyım. İsrail, yani C I A, özür dilerim Mossad, C I A, B N D, M I altı, şu bu hepsi benim üzerime geldiler. Maalesef benim devlet korumadı. Ben küskünüm ama ama ben doğruya doğruyu söyledim, yanlışa yanlışı dedim diye taraftarlarına mesaj verdi. Burada benim kanaatimi söylüyorum. Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan'a oy verin, Memleket Partisi'nde vekillikte verin diye e, anladık. Ondan sonra sahaya çıktık. Dün gözümle şahit oldum. Yer Cevahir'in önü Şişli. Bütün Memleket Partili gençler şeye saldırırken biz ayırdık. Gençleri dedik ki bakın bu yok. Vandallık yok. Size böyle bir haksızlık yapılmış. Siz de üzerinize düşeni yapın, ona göre hareket edin. Benim nereli olduğumu bilmiyor, hangi partiden olduğumu bilmiyor. Gençler aynen şunu söyledi. Şunun gibi yakışıklı, boylu boslu gençler. Abi biz reise vereceğiz dediler ve Muharrem İnce'ye vereceğiz dediler. Şimdi e, neye oynuyorlar? Dünden beri bakın C H P'nin sayfalarına diyorlar ki şey çekildi, İnce çekildi. Bizim oy oranımız altmış dörde çıktı. Ogan da çekilirse tek başımıza kalacağız. Tayyip kim ki? Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Algıyla, algıyla on dört Mayıs akşamı açık farkla aldığımız zaman her zaman yaptıkları alçaklığı yapacaklar.
Muharrem İnce'yi bence yediler. Gayet güzel konuşuyordu aslında. Yani sosyal medyaya da e, verilen algıdan dolayı adamın çekildiğini düşünüyorum. Ama e, bazı kişiler için iyi olmuştur diye düşünüyorum. O kadar, başka söyleyeceğim bir şey yok.
Peki bu e, kumpasın arkasında sizce, size göre yani kimler var?
Yani onun demesine göre FETÖ'cüler var ama kimin işine yararsa o vardır arkasında.
Kimin işine yarıyor?
Yani bilmiyorum, şimdi insanlar aslında e, mantıklı düşündüğünüzde düşünüyor ki C H P'ye gider diye düşünüyor oylar. Fakat Yani yorumları okuduğunuzda, o gelen postlara, videolara gelen yorumları okuduğunuzda insanlar inat olarak A K P'ye vereceğini söylüyor. Öyle düşünüyorum yani.
Ee, şimdi öncelikle Muharrem İnce'nin e, tamamen harcandığını düşünüyorum ben. Türkiye'nin bence şu an siyaset arenasında en büyük, yani e, en dürüst, en güvenilir insanı bence. Ve Türkiye'nin en büyük değeri olduğunu düşünüyorum. E, adaylıktan çekilmesi konusunda e, şöyle, bence oy bölme diye bir şey yoktu. Çünkü artık bu ülke e, iki yol arasında kalmak zorunda değildi ve bu adam kendi çizgisinde, kendi bulduğu doğrularda ben artık üçüncü yolum dedi. Yani bu neden oy bölmek olsun ki? Biz C H P'ye, altılı masaya oy vermek zorunda neden olalım? Ee, bence şu an C H P'de oy alamadı Muharrem İnce'den. Çünkü adamı C H P'li troller çok iftiralar attı. C H P'liler H D P'lilerle birlikte olup Memleket Parti'nin standartlarına şey standlarına saldırdı vesaire. Yani bence yüzde ellisi AK Parti'ye, yüzde ellisi C H P'ye gitti ama Muharrem İnce'ye yazık ettiler. Ben de kendim de Muharrem İnce'ye oy verecektim. Hala şu an milletvekilliğinde Memleket Partisi'ne vereceğim ama olan Muharrem İnce oldu, yazık oldu.
Ya adamı e, nasıl söylesem?
İşte bir kaset var ortada sonuçta.
Evet evet İsrail'in çıkarmış olduğu şey. Tamamen fotomontaj zaten, bunu biliyorum. O da zaten kabul etmedi böyle bir durumu. Dediğim gibi yani adamı yıldırmak için böyle şeyler yaptılar. Adam da sıkıldı artık yani. Oyumu İnce'ye verecektim. O adaylıktan çekildiği için oy kullanmayacağım ben şu an.
Muharrem İnce'nin istifasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendiriyorum? Ben onun şeylerine inanmıyorum. Anlattı anlattıklarını yani. Doğru yapacak diye. Biz bir doğru adam bulduk. Peşini bırakmayız Allah'ın izniyle. Nereye giderse peşindeyiz. Yaptıkları hep doğru işler. Yanlış bir işi yoktur. Boşuna C H P'nin peşine kimse gitmesin. Bu zamana kadar ne yaptı Türkiye için? Hiçbir şey. Bize dünyanın güzelliğini bir Tayyip Erdoğan gösterdi. Allah ondan razı olsun. Mezara kadar yanına ait.
Abla, Muharrem İnce'ye kaset kumpası düzenlendi biliyorsun ki ve bu yüzden adaylıktan çekildi. Sence bu kumpası kim düzenledi?
Onu da bilmiyorum. Amerika olabilir. Yani oyları C H P'ye gitsin diye yaparlar öyle bir şey.
Evet olabilir. Hani ben öyle düşündüm.
Evet.
Hani o devreden çıksın. Ha, zaten halk ikiye bölmüş bence. Ya AK Parti ya C H P diye yönlendiriyorlar. Bence onu devreden çıkardılar. Oyları C H P'ye gitsin. Eskiden o C H P adayıydı ya, ben bence öyle düşünüyorum.
Kim kazanacak sizce?
AK Parti kazanacak. P K K ile kim olur kızım? Biz ben hep o kadına verirdim. P K K ile bir olduğu için asla vermem.
C H P seçmenleri de çoğu AK Parti'ye yöneldi şu anda.
Evet.
Birlik yaptıkları için.
Herkes diyor oraya atman diye AK Parti'ye atın diyor.
Aynen. Belki Muharrem İnce biraz kazanırdı.
Eski
Belki C H P'liler Muharrem İnce'ye verebilirdi. Öyle düşünüyorum. Şu anda bence onu ortadan çıkardılar. Bence onu C H P yaptırdı yine. Oylar C H P'ye kaysın.